Aç mısın? Şimdi sana yemek vereceğim. Hmm. Vay canına, ne güzel bir at. Senin mi? Hayır, bu Hazreti Ali'nin atı. Hmm, çok güzel bir at. Herhalde bu atı tutmak çok zor olmalı. Sana yardım edeyim mi? Hayır, istemiyorum. Çünkü kendim halledebilirim. Peki Hazreti Ali şimdi nerede? Namaz kılmaya gittiler. Ben atın yanında kaldım. Namaz mı? Peki sen neden gitmedin? Hazreti Ali'nin namaz kılanı sevdiğini ve namaz kılan herkesten razı olduğunu bilmiyor musun? Onun yerine ben atına bakıyorum efendim. Ha, gel bir şey yapalım. Ben senin için atı tutarım. Sen de git namazını Hazreti Ali'nin arkasında kıl. Sonra namazın bitince geri gel ve atı benden al. O zaman hem Hazreti Ali ile namaz kılmış olacaksın hem de atına bakılmış olacak. Burada kimse senin atı bıraktığını görmeyecektir. Dikkatli olacağını söz veriyor musun? Söz veriyorum evlat emin ol. İnan bana. Bak söz verdin. Yemin ederim. Ona çok dikkat et tamam mı? Sen benim sözüme güvenmiyor musun? Git namaza geç kalacaksın. Ah, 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 sakin ol Sakin ol ah, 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 ah. Hmm, Sakin ol İyi bir at ol Bir bakalım Şimdi sakinleşeceksin Bu bayağı para eder herhalde nerede? Ah, ah, oradaymış. Rahatladım. Çok korkmuştum. Bu çocuk neden ağlıyor? Ne oldu? Ne diyeyim? Neden ağlıyorsun? Atın yollarını çalmışlar. Adamın biri ben namazı kılana kadar ata bakacağını söylemişti. Sizin namaz kılanları sevdiğinizi söyledi. Evet, seviyorum. Atınızın yollarını çaldı. Sizden utanıyorum. Allah'a şükür ki at sapa sağlam duruyor. Artık büyüdün. Ağlamaman ve utanmaman gerekiyor. Demek o adam atın yularını çaldı. Bir yular almamız gerekiyor. Meydanın arkasında bir pazar var. Biz oraya gelene kadar sen bir yular alabilir misin? Şimdi gidip iyi bir efsar alacağım. Ayakkabılarım var. Güzel ayakkabılarım. Çok ucuz. Güzel balıklarım var. Taze balıklarım var. Güzel balıklarım var. Balıklarım var. Taze balıklarım var. İpeklerim var. Reşimler de Taze meyve var. Taze sebze var. Çok güzel kumaşlarım var. Buraya gel. Buraya gel. En güzel kumaşlarım var. Taze meyve var. Üç sikke indirim yapsan olmaz mı? Hayır. Hey adam, bekle senin neyin var? İyi bir yular aldım, yepyeni. Tuhaf. E hoşunuza gitmedi mi acaba? Bu zaten bizim atın efsarı. Hemen şimdi almıştım. Burada olan birinden. Aa, nerede o? Kaybolmuş. Buradaydı. Aa, gitmiş olmalı. Keşke o adam bunu yapmasaydı. Ben atıma bakması için ona para vermeyi düşünüyordum. Ama o bu parayı haram yoldan elde etti günah yoldan ve haram paradan. Allah kesinlikle böyle bir şeyi sevmez. Onlar gitti. <laughs> haram para insanı cehenneme yollar ve helal para cennetin anahtarıdır.